Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere bir oyun tanıtmak istiyorum. Ben de gerçekten çok severek oynuyorum. YouTube Simülatör Z'yi tanıtacağım ama tanıtmadan önce sizlere söylemem gereken bir şey var. Ne zamandır video atamıyorum biliyorum. Derslerim çok yoğun. Aynı zamanda birkaç gün önce yurt dışına teyzemin sağlık sorunlarından dolayı yardım etmek için gitmiştim. Orada da video atamadım. Uzun bir zamandır maalesef video atamıyorum sizlere ama zorunlu olduğumdan dolayı normalde sizlere video atıp sizi eğlendirip kendim de eğlenmeyi seviyorum. Neyse, umarım anlamışsınızdır beni. Oyun çok fazla şey yapabileceğiniz bir oyun. Burada kamerayla video çekip kendi evinizde editleyebiliyorsunuz. Mesela ben kendi evime gireyim. Ben de severek oynuyorum. Ben bugün bu oyunu buldum. Yani çok güzel. Bakın hatta buraları filan geliştirdim. Bayağı kendime güzel bir edit yapma ortamı oluşturdum. Sizlere şöyle bir tavsiye verebilirim. Oyunu 15 dakika oynasanız bile bu odaya sahip olabiliyorsunuz arkadaşlar. Çünkü oyun çok basit, çok kolay para kazanılabiliyor. Ve bunun dışında mesela başka birinin evini ziyaret edelim. Yanındaki komşuma gidelim. Bu adam da çok güzel bir şekilde evini dizayn etmiş. Bakın burada bu bilgisayarı var. Tabi adam benden daha pro. Burada böyle Cartwright tarzı, eski Roblox oynayanlar ya da çok oynayanlar bilir. Cartwright var burada. Ama biraz kötü bir Cartwright, yani çakma gibi tahta koltuk var. Onun dışında adam burada bilgisayarla şey yapıyor. Burada da aynı bilgisayar var. Adamın evi gayet güzel. Burada hoparlörle DJ seti var. Burada elektrik bağlantısı için şey var. Burada bir hoparlör daha var. Burada kedinin yatması için yuva var. Burada da gösterdiğim gibi Cartwright var. Burada ışık var ama süs amaçlı. Bu hiçbir işe yaramıyor. Buna takılmayın. Burada kapısı var. Çıkmayacağım çünkü şu an evi tanıtıyorum. Buraya boş bir sandalye koymuş. Nedenini anlamadım. Burada da boş bir yatak var. Normalde evin içi, yani stüdyonun içi bu kadar büyük değil ama bu adam buraları büyütmüş. Buraya bir tane oturma alanı yapmış. Yani adam benden pro ve gayet de güzel bir evi var. Yani stüdyosu. Şimdi buradan Çıktığımızda burada demin ilk başta gösterdiğim gibi kamera var. Buradan kameranızı ve bilgisayarınızı değiştirebiliyorsunuz. Bakın burada sona kadar gidiyor. Bakın bilgisayarlar, kameralar. En güzel kamera, en güzel bilgisayar da bu. Böyle şeyler var. Ben mesela bilgisayar olarak bunu kullanıyorum. Kamera olarak da bunu kullanıyorum. Ama şu an param var. Hatta size örnek olarak göstermek için buradan şu kamerayı alıyorum. Param yetiyor. 350 dolarım var. Bu ise 242 dolar. Hemen alıyorum. Böylelikle daha hızlı video çekebiliyorsunuz. Yan tarafta 1.2K yazan benim yer olarak. Orada artı tuşuna basıp buradan böyle tüm paranızla ya da istediğiniz kadar buradan arttırabiliyorsunuz. Mesela benim 1.2K'ydı. Şimdi burada 5K olacak. Evet. Burada daha fazla kapasite ve daha fazla izlenme ve daha fazla abone için burayı geliştirmeniz gerekiyor. Aynı zamanda da kamerayla da daha hızlı çekiyorsunuz. Bakın mesela ilk baştaki kamera 1.1 çekiyorken benim şu anki kameram 66-66 çekiyor. Böylelikle daha hızlı video çekip daha hızlı yükleyebiliyorsunuz. Oyunu oynarken aslında video çekmek size hiç aklıma gelmemişti. Ama bir anda bu oyunu oynarken dedim video oyunu, YouTube oyunu. Benim YouTube kanalım var. Ne zamandır da arkadaşlara video atamıyorum. Bu video oyunu, YouTuber oyunu oynarken YouTube'a da kendi kanalıma video atayım dedim. İyi ki de böyle bir şey gelmiş aklıma. Çünkü ne zamandır atmıyordum. Bakın benim kapasitem dolu. Şimdi evin içine giriyorum stüdyoya. Buradan koltuğa oturdum. Buradan önce video düzenleyiciye giriyoruz. Buradan böyle basa basa kapasitemizde olan video hard diskini buraya boşaltıyoruz arkadaşlar. Bakın mesela ben kendiminkini boşalttım. Buradan ismini şey yapabiliyorsunuz. Mesela ben buraya durun video 4 yazdım. Enter dedim. Tamam dedim. Bu buradan yükleniyor. Tamam dedim. Kırmızıya bastım, çıktım. Buradan Photoshop'a giriyorum. Burada E'ye basarak ya da boş bir taraf, boş mouse'un sol tıkıyla boş bir yere tıklayarak ekran dışında, bu ekran dışında boş bir tarafa tıklayarak benim gibi bunu ya da E tuşuna basarak da Bunu yapabilirsiniz. Şu an hatta klavye sesi geliyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Mesela ben şimdi bunu böyle kapak fotoğrafını hazırladım. Buradan da çıkıyorum. Buradan YouTube'a giriyorum. Bakın burada da ben biraz 15-20 dakikadır oynadığım için Ataberk Pro 1500 işte 59 abone var. İşte Ataberk 1, video 1, video 2, Ataberk 2, Ataberk 3, Ataberk 4, aman video 3 var. Biz şimdi video 4'ü çektik arkadaşlar. Şimdi buradan yükle diyoruz. 5K olan video 4. Buna tıkladık iki defa. Bir defa da oluyor. Ben iki defa tıklıyorum. Sonra küçük resim, buna isim de koyabilirsiniz karışmaması için. Benimki küçük resim alt çizgi 1.png. Buna tıklıyoruz. Burada upload diye bir şey çıkıyor. Buna tıkladığımızda videoyu yüklüyoruz. Bakın gördüğünüz gibi para geldi. 864 lira. Böylelikle de buradan izlenme ve abone kazanıyorsunuz. Bakın mesela hemen benim bilgisayarım ve videom çok uzun ve fazla olduğundan dolayı mesela bak hemen 2 dakikada 1K yani 1000 izlenmeye ulaştı, hatta geçti bile ve güzel de bir para verdi. Cidden bana şimdiye kadar verdiği en güzel para oldu. Böyle eğlenceli bir oyun oynamanızı tavsiye eder miyim? %100 tabii ki. Ha bir de şurayı göstermeyi unuttum. Tepelerde böyle daha büyük yerler yapmak için evler var ya da ev satın almak diye bir yer vardı şuralarda bir yerlerde. Mesela bu adamın evi dışarıdan baktığınızda da zaten benim evimden daha büyük gördüğünüz gibi. Buradan bir de Fortnite var. Ondan sonra burada da içeride böyle benim evimde olan malzemeler var. Bakın son olarak burayı da göstereyim. Böyle. Evet. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın, mutlu kalın. Abone olmayı da unutmayın.